Arkadaşlar işte Nil bekle, bekle anneciğim. Açma beni bekliyorsun. Nil açmıyorsun. Nil. Görüyorum, açma beni bekle. Arkadaşlar işte biz <laughs> Nil'in çadırını kurduk. Nil buradan bana böyle bakıyor kapıdan. Ne yapıyorsun fıstık? Oy, Hello Kitty çadırı arkadaşlar. Bakın. Harika bir çadır. Burada penceresi var. Kırmızı kız kıyafeti giymiş. Hello Kitty bir de erkek. Burada da çatısı var. Kuşlar uçuyor çatısında. Nil, yakaladım. Ne yapıyorsun?
Olmaz.
Zombi açmak yok. Beraber açacağız. Burada kapısı var arkadaşlar.
Olmaz.
Bakın. Kapısı da çok güzel.
Açtım.
Yine burada kuşlar uçuyor.
Açtım.
Aa, beni bekliyorsun arkadaşlar. Burada Hello Kitty'nin e, pencereden gözüküyor.
Tamam.
Masasında çay saati.
Anne.
Anneciğim <laughs> ne yapıyorsun?
Tabii için geldim.
Ay Hello Kitty kedisi ilk defa gördüm ben burada.
Benim çok
Nil gördün mü? Baksana. Kahvaltı yapıyor anneciğim.
Benim umutum derdi. Bay bay.
Uyku mu geldi? Bay bay. Hadi gir dinlen. İyi geceler Nil.
Gidelim.
Bakayım uyudu mu gerçekten? Aa, bu kız gerçekten uyumuş. E yastık alsaydım bari ya. Şş, sana diyorum. İyi ben gittim. Bye. Şaka yaptım, buradayım. <laughs> Nil, aa, çadırında ben burada Cry Babies gördüm. Hadi onu da açalım. Gel, gel.
Sen sen.
Buraya otur, buraya otur. Hayır, evinin önünde açalım. İçerisi karanlık.
Olmaz.
Burada açalım, burada.
Olmaz.
Ya da ne yapalım biliyor musun? Önce evine bir sandalye getirelim. Belki evine sandalye koyarsak daha güzel olur. Hadi.
Bak.
Hadi sandalye koyalım. Çık.